Afyon senedimiz için belirlediğimiz 10 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasına yaklaştıktan sonra bir tepkisel hareket başlattığını görüyoruz. Bu tepkisel hareket kanal direncine yaklaşmış 11.25 bölgesi. Üzerine çıkışları sağlayıp kalıcı kapanışlardan sonra ara direnç bölgesi olan 12.05 bölgesine kadar bu yükselişleri sürdürebilir. 12.05 bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası olan belirlediğimiz yakın hedef bölgesi olan 15 bölgesine kadar da devam etme ihtimalini oluşturabilir. Şayet 15 bölgesi üzerine çıkış sağlayarak kalıcı kapanışlar gerçekleşebilirse tekrar yapmış olduğu zirve bölgesine kadar da bu yükselişleri sürdürme ihtimalini oluşturabilir 18 bölgesi. Yukarı yapacağı tepkisel hareketleri 12.05 üzerine taşıyamadan geri çekilme güç kazanma durumlarıyla karşılaşırsak 10 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı önemseyelim. O bölgenin altına geçişlerden sonra 8.80 bölgesinde kesin stop noktamız ve önemli destek noktamız var. O bölgenin altına geçişler meydana gelirse mutlaka stop durumunu değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek daha alt desteklere devam etme ihtimali oluşabilir. Bobet senedimiz için belirlediğimiz 27 bölgesindeki kesin stop noktasında tutunmayı sağlayarak tepkisel hareketi başlatmış ve 30 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin de üzerine çıkarak ara direnç bölgesi olan 30-50 bölgesinin üzerine geçiş sağladığını ve 32 direncine yaklaştığını görüyoruz. 32 direnci üzerine çıkışlar sağlanırsa şablon bölgemizin üst noktası olan 34 bölgesine ve yakın hedef bölgemiz olan 35 bölgesine kadar bu yükselişleri devam etme ihtimali oluşturabilir. 35 bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini arttırabileceği bir şablon durumunu gerçekleştirip yapmış olduğu zirve bölgesine kadar olmasa da 45 bölgesine kadar bu yükselişleri gerçekleştirme ihtimali oluşabilir. 35 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları meydana gelirse 30 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamız ve 27 bölgesindeki kesin stop noktalarımızı takip etmeye devam edebiliriz.
Batı Söke senedimiz için belirlediğimiz 10.05 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasına yaklaşsa da altına geçişler oluşmadan bir tepkisel hareket başlatmış ve ara direnç bölgemiz olan 11.50 bölgesine yaklaşmış. O bölge üzerine geçişlerden sonra şablon bölgesinin üst noktası olan 13 bölgesine kadar yükselişleri gerçekleştirebilir. Şayet 13 bölgesi üzerine çıkış sağlayıp kalıcı kapanışlar meydana gelirse yapmış olduğu zirve bölgesi ve yakın hedef bölgemiz olan 15'e kadar bunu sürdürebilir. 15 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber de yeni zirve oluşumlarını gerçekleştirecek şablon durumuna dönüşüp daha üst bölgelere bu yükselişleri sürdürebilir. 13 bölgesi üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 10.05 bölgesindeki yarı yarıya stop noktamızı ve kesin stop noktası olarak da 9.35 bölgelerini takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına geçişlerde mutlaka stop durumlarını değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumlarının alt desteklere devam etme ihtimali derinleşerek artabilir. Çimbeton senedimiz için belirlediğimiz 2000 bölgesindeki yarı yarıya stop noktasında tutunmayı sağladığını görüyoruz. Buradan başlatmış olduğu tepkisel hareketi ara direnç bölgesi olan 2425'i geçerek üstünde yapacağı kalıcı kapanışlarla beraber yapmış olduğu zirve bölgesi olan 2750 bölgesine ve daha üst bölgedeki kanal direncine kadar 3000'e kadar taşıma ihtimalini oluşturabilir. Şayet ara direnç bölgesi olan 2400 bölgesi üzerine çıkışlar sağlamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 2000 bölgesinin yarı yarıya stop noktası ve 1600 bölgesini de kesin stop noktası olarak takip edebiliriz. Bu bölgelerin altına geçişler oluşmadığı sürece yukarı yükselişlerin devam etme ihtimalini sürdürebilir. Altına geçişler meydana gelirse mutlaka stop durumunu değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek alt destek bölgelere devam etme ihtimali gerçekleşebilir. Göltaş senedimiz için belirlediğimiz 220 bölgesindeki kesin stop noktasından bir tepkisel hareket başlatmış ve ara direnç bölgesine kadar yaklaştığını görüyoruz 250 bölgesi. 250 bölgesi üzerine çıkışları sağlayıp kalıcı kapanışlardan sonra şablon bölgesinin üst noktası olan 270 bölgesine kadar bu yükselişleri devam ettirebilir. 270 bölgesi üzerine geçişler meydana gelirse yakın hedef bölgesi olan 300 bölgesine ve daha sonra da yapmış olduğu zirve bölgesi olan 340 bölgesine kadar yükselişleri sürdürme ihtimali gerçekleşebilir.
Şayet yukarı yükselişleri devam ettirmeden tekrar bir geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa 235 bölgesinde yarı yarıya stop noktamız ve 220 bölgesinde de belirlediğimiz kesin stop noktası var ve o bölgelerin altına geçişler meydana gelirse mutlaka stop durumlarını değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumlarının derinleşerek devam etme ihtimali oluşursa alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturabiliriz. Nuh Çimento senedimiz için belirlediğimiz 295 bölgesindeki kesin stop noktasının altına geçişler oluştursa da şablon bölgesinin alt destek noktasının çalıştığını görüyoruz, 275 bölgesi ve oradan bir tepkisel hareket oluşturup tekrar 295 bölgesindeki kesin stop noktamızın üzerine çıkış sağlamış ve bu tepkisel hareketi devam ettirerek bir sonraki direnç noktası ve yarı yarıya stop bölgemiz olan 335 bölgesine kadar devam ettirebilir. Şayet 335 bölgesi üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlar gerçekleşirse şablon bölgemizin en üst noktası olan 385 bölgesine kadar da bu yükselişleri devam ettirebilir. 385 üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra yukarıda yapmış olduğu zirve bölgesi olan 425 ve kanal bölgesinin üst noktası olan 450 bölgesine kadar da yükselişleri gerçekleştirme ihtimalini oluşturabilir. 340 bölgesindeki yarı yarıya stop bölgemizin üzerine çıkışları sağlayamadan tekrar geri çekilme güç kazanma durumları oluşursa 295 bölgesindeki kesin stop noktamızın altına geçişlerden sonra mutlaka stop durumunu değerlendirelim. Geri çekilme güç kazanma durumunun alt desteklere devam etme ihtimali oluşabilir.